Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber Total Station kurulumunu gerçekleştireceğiz. Poligon noktamızı görüyorsunuz. Poligon 10 noktamız arazide işaretlenmiş. Şimdi sehpamızı alarak işleme başlayalım. Öncelikle arkadaşlar sehpamızı kendi boyumuza göre açmamız gerekiyor. Şöyle mandallarını sökelim. Bazı sehpalar vidalı olabilir. Onların da vidalarını bollatmanız lazım. Şöyle yaklaşık kendi boyuma göre çene hizası da diyebiliriz. Artık kendi boyunuza göre ne yapıyorsunuz? Kaldırıyorsunuz. Mandalları bakın sıkıyorum. Sonra alet sehpasını şöyle mümkün olduğunca şu şekilde eşkenar üçgen oluşturarak da diyebiliriz bir nevi. Tabi arazi yapısı buna uygun olması gerekiyor. Uygun değilse zaten siz onu yapamazsınız. Mümkün olduğunca bu şekilde açıyoruz. Daha rahat kurulum gerçekleştirmek için şöyle yapabilirsiniz. Şöyle üstten bakarak yaklaşalım. Şöyle bakın şurada alet sabitleme vidasının ortasından yaklaşık noktayı görmeye çalışıyorum. Şu şekilde bırakıyorum. Neden bunu yapıyorum? Kurulum biraz daha rahat yapabilmek için. Bir de neye dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar? Şu üst tablanın yatay olmasına dikkat ederseniz kurulumu daha rahat gerçekleştirirsiniz. Çünkü burası ne kadar yatay olursa küresel düzeci ve silindirik düzeci o kadar rahat ayarlamanız mümkün. Şimdi cihazımızı alalım. Total Station'ımızı aldık arkadaşlar. Şöyle tabloya uygun bir şekilde alt kısmı ayarlıyorum. Bakın görüyorsunuz. Bir elim sabit bırakmıyorum. Alet her an düşebilir. Alttaki sabitleme vidasından görüyorsunuz. Çevirerek ne yapıyoruz arkadaşlar? Cihazımızı sabitliyoruz. Evet, sabitleme işlemimiz sona erdi. Şimdi ne yapacağız? Noktayı görmemiz lazım. Bazı cihazlarda lazer şakül vardır. Onu kırmızı bir ışık yansıtır aşağıya. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Bizim cihazımızda gördüğünüz gibi optik şakül var arkadaşlar. Biz optik şakülden bakarak nokta yerini ne yapacağız? Ayarlayacağız. Bunu ayarlarken tek ayağı sabit bırakıyorum arkadaşlar. Mesela ben bu ayağı seçiyorum. Bu ayağa hiç dokunmuyorum. Kalan iki ayakla oynayarak nokta yerini ne yapmam lazım? Ayarlamam lazım. Daha rahat görme adına şöyle ayağımı uzatıyorum. Bakın noktaya yakın. Daha rahat görmeyi sağlamak için. Şöyle optik şakülden bakarak içerisindeki siyah yuvarlağı birazdan göstereceğim size. Şöyle hafif bir kaydırmayla poligon noktamın üzerine ayarladım şu anda arkadaşlar. Kameradan da görelim şimdi. Yaklaşalım. Şöyle iyice yaklaşalım, görelim. Oralar keseriz.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, noktanın üzerine ne yaptık? Ayarladık. Yapacağımız ilk işlem buydu. Şimdi arkadaşlar küresel düzeç ayarını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Küresel düzeç işte görüyorsunuz şu tarafta. Yaklaşalım. Burayı ayarlarken bazı arkadaşlarımız problem yaşayabiliyor. Ben şöyle yapıyorum. Buradaki baloncuk, yaklaşalım. Şuradaki baloncuk arkadaşlar. Hangi ayağa yakınsa ya da hangi ayağın karşısındaysa o ayakla oynarsanız daha rahat bir kurulum gerçekleştirirsiniz. Şimdi tekrar küresele yaklaşalım. Bakın. Şimdi küresele baktığınız zaman arkadaşlar baloncuk şu boşluğa gelmiş değil mi? Şu boşlukta. Ayağı çekiyoruz değil mi? Şu boşluğa denk gelmiş. Yani şu ayağın da bir nevi karşısında diyebiliriz. Bir oynayalım bakalım hangi tarafa bir kayma olacak. Ona göre devam edelim. Ayağımızı basıyoruz ve oynamaya başlayalım arkadaşlar. Bakın şöyle kaldırarak şuradaki ayağın hizasına getirmeye çalışıyorum baloncuğu. Biraz daha kaldırdım. Şu şekilde hizasına yaklaşık olarak getiriyorum arkadaşlar ve mandalımı kapattım. Şimdi hangi ayağın hizasına getirdik? Bu ayağın hizasına getirdik. O zaman bu ayakla oynayacağız. Buraya basmaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü sehpa kayarsa kurulumunuz problemli olur. Şimdi tekrar mandala geldim. Küresel düzeci görüyorsunuz. Takip edelim. Bakın şöyle diğer ayağı bu sefer. Diğer ayak hizasına ayarlıyorum. Oraya doğru kaydı çünkü. Şöyle hafif. Yine mandalımı sıktım. Bakın baloncuğum hangi ayak hizasında? Bu ayak hizasına geldi artık. Tekrar buraya geldim arkadaşlar. Tekrar mandalımı bollattım. Görüyorsunuz. Şu anda baloncuk yuvarlağın içerisine ne yaptı? Girdi. Şimdi bu arkadaşlar kaba ayarlamaydı. Kabaca biz ne yaptık? Cihazımızı düzelttik. Bir de hassas ayarımız var. Onu da nereden yapacağız? Silindirik düzeç ile yapacağız. Ne yaptık? Bakın yaklaşalım. Cihazımızın şu kısmını, ekran kısmını da diyebiliriz. Şu iki ayağı paralel hale getirdik. Yani aynı hizaya getirdik bakın. Ne yapacağız? Aynı anda şöyle içe ya da dışa çevirerek, bura önemli, içe ya da dışa çevirerek şuradaki baloncuğu, bakın burada da bir baloncuk boşluk var. İki siyah çizgi, geniş siyah çizgi arasına ne yapacağız? Getirmemiz lazım ilk olarak. Yaklaşalım düzeçe. Şimdi hem de ayağı da görelim bir yandan. Bakın ben içe doğru çeviriyorum şu anda. Önce görelim. Şimdi baloncuğa yaklaşalım. Bakın ortalamaya çalışıyorum. Şu anda Evet, gördüğünüz gibi ortalandı. Şimdi bu aşamadan sonra arkadaşlar cihazımızı kaynaklarda geçen tabirle 100 grad saat hareketi yönünde çevirmemiz lazım. Yani ya da şu iki ayağı dik hale getirmemiz lazım. Yani şu yan kısmı bakın saat hareketi yönünde ne yapıyorum? Bu iki ayağı dik hale getiriyorum. Şöyle aslında ne de diyebiliriz? Şurada kullanmadığımız vidanın hizasına getiriyoruz da diyebiliriz basit anlamda. Şimdi bununla arkadaşlar, bununla tek olarak oynuyorum. Bununla artık tek oynayacağız. Niye diğer ikisini kullanmıştım? Şimdi bununla tek oynayarak tekrar düzeci de görelim. Zaten çok hafif bir kayma var. Şöyle oynayarak, tek olarak oynayarak ne yapıyorum? Bakın ortalıyorum. Şu anda cihazım nerede? Düzeçlendi. Fakat işim bitmedi. Neden? Kayma olmuş olabilir. Tekrar ne yapmam lazım? Optik şakülden bakarak noktanın kayıp kaymadığını kontrol etmem lazım. Tekrar ne yaptım? Cihazımdan şöyle optik şaküle bakıyorum. Kayma yok ama ben kayma olduğunu varsayıyorum. Kayma olduğunu varsayıyorum. Ne yapacaksınız o zaman? Şu alttaki sabitleme vidasını şöyle bir tık bollatın. Tekrar şöyle cihazın altından tutarak noktayı ortalayın. Şöyle diyelim ortaladık. Tekrar sıkın arkadaşlar. Tekrar sıktıktan sonra düzeçleri kontrol edin. Bakıyorum küresel düzecimde herhangi bir kayma var mı? Yok. Silindirik düzecime bakıyorum, herhangi bir kayma var mı? Gelelim bu tarafa. Bakın çok hafif bir ne var? Kayma var değil mi? Bunu tekrar o zaman ne yapıyoruz? Ayarlamamız lazım. Hızlı bir şekilde tekrar ayarlıyorum o zaman. Bakın ne yaptık? Hem de tekrar olsun. Paralel hale getirdik. Aynı anda içe ya da dışa vidaları çevirerek ortaladık. Sonra ne yapıyorduk? Cihazımızı 100 grad çevirdik. Yani şu iki ayağı dik hale getirdik. Evet. Son olarak kullanmadığım işte bu tek vidayla zaten çok hafif bir kayma var. Bakın şöyle ortalayarak cihazımızı şu anda arkadaşlar ölçüme hazır hale getirmiş olduk. Ve bu şekilde cihazın kurulumunu tamamladık. Size ben iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.